Abi ya şu hele şu maden var ya of.
Evet ya burası burası madeni boş ver. Bu kısım ya sadece. Bu kısım çok hoş. Yani başka bir şey yapmasak da olurmuştu yani aslında bu seride.
Ki öyle de oldu. <laughs>
<laughs>
Size bir şey diyeyim mi? Parlayan mürekkep galiba varmış. Ha varmış.
Var var.
Galiba varmış. Evet.
Ben yerleştirdim ya, var Allah Allah.
Maden içerisindeymiş.
Tabela dur tabela üste koyayım ya. Havada duruyor. Böyle yap. Buraya.
Mezarımı derinde kazar.
Patke varsa bir tane mavi boya geçsene.
Ay bu hemen.
Şeyde var. Ee, madenin oralarda vardı.
Hele maden şeylerine bak. Var bak burada tam şeyde.
Maden önünde var.
Gel sa sağında var, arkanda var. Ha, o da olur.
Nasıl?
Ben direkt çiçekten yapmaya çalışıyorum. Mavi mi yap?
Beyaz oldu oğlum. Mavi yap lan onu.
Mavi mavi mi yapayım, sarı mı yapayım abi?
Mavi mavi. Sarı çok şey oluyor.
Bir sarı yapalım. Kötü mü?
İyi ya. Çok parlak duruyor. Yazıları çok belli olmuyor. Ha, ha, ha.
Evet dur. Ama daha bitmedi. <laughs> Şu an kimsede yöneticilik yok değil mi?
Bende vardı. Bak.
Var mı sende? Bir az versene bana. Sen sunucu bitti ama. Daha buraya şey yapmayacağız.
Aynen sunucuyu kapattı zaten.
Girmeyeceğiz. Bana ver bir şey. Abi buraya yedi tane toprak koydum ben. Onlar niye yeşillendi? Benim bildiğim,
Ha gitti.
Koymamışsın.
benim bildiğim yeşillenmiyor. yedi tane toprak vardı, yeşillendi herhalde. Dur.
Yok abi, bir tane toprak yeşillenmez.
İribaş. Çağır, iribaş ne lan?
Şey, ka- kurbanın yavrusu.
He. Şöyle yapalım.
İşte bu.
Ne yapıyorsun abi?
Kendi mezarına bakıyor.
Ekran görüntüsü alıyorum abi. Hı.
Ha S S <laughs> Ben de diyorum niye girdin?
S S aldım.
Kimseye nasip olmaz kendi mezarının fotoğrafını çekmek.
<laughs>
<laughs>
Bak yüz toprak koymuş.
Benim de şeyler var. Şu çiçekleri vereyim size açında. <laughs> Mezarımı açın, çiçekleri vereyim.
Ölünün mezara kazılmaz. <laughs> Abi onlar bana atmana göre şey var bize, kredi var.
<laughs> Ha var mı? Tamam.
Ya Allah. <laughs> Hazır mısın? Dur çık.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Ah şununla oynaşırsın.
Ne yapayım ben onu lan? Üstüne otur gider gibicesine.
Ne yaptı?
Doğayı bozma. Şartel koydu.
<laughs>
Ne yaptı ne yaptı?
Şartel koydu önüme.
Ya Allah.
Al üstüne otur derecesine.
<laughs> Oturma alanı yapacaktım da abi.
Mezarımın yanına. Oğlum, tamam şeyimi bozma.
Oturup dua okuyorlar ya abi. Öyle. Onu ne yapayım Patiki?
Olsa işte yemek gelir.
Ya Allah, mezarda yemek mi yenilir Patiki? Burak esnada Latin kapı koysak nasıl olur acaba?
Hemen bir kazan getireyim.
Böyle şöyle.
Hı.
Su koyarız içine.
Şimdi şuradan koy.
He, kazan getir yeri gaz, aynen mantıklı.
Benim kazanı getireyim. Kaynat.
Meza mezarlık yapıyoruz abi, dur ya. Buraya giriş olsun. O kadar özeniyoruz, bari bir şeyler yapalım.
Yani şeye özendik. Şeye özenmesek olmaz. Mezara. O bu bildiğimiz türbe yapıyor. Yasin.
Hı?
Yasin türbe yapıyor.
Türbe yapmıyorum ama mez mezar giriş yeri yaptım.
<laughs>
Oturma yeri nasıl? Üf, mükemmel. Nasıl Muhammet abi öldürdük ama. Üf. <laughs>
Sen de geç Patike. Heh, dua edin.
Allah. Abi. Mezarın üstünden geçmeyelim Patike. Ne ilgili Muhammet abi, ne severdik ya. <laughs> Allah, telefon düştü.
<laughs> Evet, Allah çarpar işte.
<laughs>
Öyle tövbe estağfurullah. Ölmeyen adamı öldürürseniz öyle çarpar işte Allah.
Çık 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 abi.
<laughs>
<laughs> Şey yap la. F dörtten biraz şey yap. Gezdirsin beni.
Al, pa- al patike.
Var mı sen sen sende var mı o pilik abi?
Geçtireceğim. <laughs> Yok abi istemiyorum da. Evet. Vallahi video zaten bir on sekiz dakikadır kayıtta akıyor. Akışına bıraktık sevgili dostlar. Ee, ufak bir roleplay vesaire yaptık. Zaten gördünüz. Öldüm. Yani kayıt arasındayken maden yapıyordum. Madende öldüm. Öldüğüm için de demiştik hani ben ölürsem seri biter diye. Hadi gibi de bir şey anlatıyorum abi. Yani ben ölürsem seri biter demiştik ve seri de bitti haliyle. Ya, yapacağımız çok şey vardı burada. Hani gerçekten ahır yapacaktık, ne bileyim yel değirmeni yapacaktık ki aş-, keza şu aşağı tarafa hayvanların için ufak bir ahır tarzı bir şey daha yapacaktık bu tarafa hani. Çünkü burası bizim ana yerleşkemiz olacaktı. İşte balık cebimiz vardı. Hadi o spoiler da vereyim şu ileri tarafta. İşte por-, portala büyükler vardı. Yasin'le Patike'nin attığı büyükler vardı vesaire vesaire vesaire. Yani bir sürü bir sürü şeyimiz vardı aslında yapabileceğimiz. Şuraya bir vinç gelecekti hatta. E, ya yarın ya da ondan sonraki gün bu vincin şeysini almayı düşünüyorduk. Kaydını almayı düşünüyorduk. Ya demirimiz yoktu. Ben madene ineyim dedim. Patike de köylü tarafını ayarlıyordu. O sırada Yasin de geldi işte. Oranın kaydı yok elimde. Çünkü kayıt dışı maden yapıyordum. Kayıt tuşuna bastım aslında şeydeyken de. İskeletler bana saldırırken. Benim klavyemde şöyle bir sıkıntı var. Ee, iki tuşa birden basınca üçüncü tuş çalışmıyor.
Bende de var abi o ya.
Yani işlev görmüyor. O yüzden kaçarken haliyle kayıt tuşuna da, kayıt tuşuna da bastığım için şey olmamış. Kayıt olmamış. Aslında öldüğümü göstermek ma-, ma-, şeyse maksadıyla basmıştım ama sağlık olsun. Yani yirmi dakikalık bir kayıt oldu. <laughs> Normal videolarımdan uzun oldu. Ölüm anı. <laughs>
<laughs>
Vallahi biz burayı çok sevmiştik aslında. Hani şu ufak tepelik bizim şeyimiz olmuştu yani. Hayatımız olmuştu. Vallahi Yasin'in eline, eline emeğine sağlık. Patike'nin eline emeğine sağlık.
Eyvallah abi senin de.
Siz izleyenlerin eline emeğinize sağlık. Yorum yapanların, yapmayanların. Vallahi sevgili dostlar çok çok teşekkür ederim. Hatta tekrardan bir mezar yerimi de göstereyim.
<laughs>
<laughs> Şöyle e, mezar yerinde D T şeyin tarihi, serinin başlangıç tarihi, ölüm tarihi de serinin bitiş tarihi oldu. Bir ay içerisinde. on gün içerisinde ya, bir ayda değil.
Bir, bir ay ya on gün abi.
on gün, hani on gün içerisinde her şey oldu. Yani açıkçası.
Sonra benim umursamazlık var ya, hala build yapıyorum.
Hala build yapıyor adam orada. <laughs> Nasıl seri bitti anasını satayım. Şimdi istediğimi yapabilirim.
<laughs>
Hatta şurayı da göstereyim de son kez hani görmeyen vesaire olursa. Bugün zaten videosu gelmişti yani bugün gelmişti. Bugün ayın on altısı. Şöyle göstereyim. Ee, biz buraya köylü farmını yapmıştık Patike ile beraber. Sonra Yasin dedi bunlara bir şey yapmak lazım. Build. Şöyle güzel bir build yapmıştı Yasin buraya. Tek başına uğraştı bu arada build'e. Biz hiçbir şey yapmadık yani. Hiç karışmadık build'e. Hatta ben madendeyken <clears throat> arkadaşlar da burayı ayarlıyordu. Köylüleri buraya düşüp buradan aşağıya götürüp biz yerin altını seviyoruz, yer altında işleri yapmayı. Şöyle oradan direkt şeye doğru çıkıyor işte. Şimdi ben de opilik yok ya. Şey yapamadım. <laughs> Üşendim gitmeye.
Üşendi. <laughs>
<laughs> Buradan da direkt bizim ilk yaptığımız köylü yerlerine doğru geliyor sevgili dostlar. Şöyle de çıkalım. Böyle. Yani seri bu kadar bitti yani açıkçası. Vallahi yani diyebileceğim şu anda hiçbir şey yok aslında baktığınız zaman da hani yani yapabileceğimiz şu anda her şeyi yapmaya çalıştık. Ha şunu da gösterelim. Bunu da göstermeden olmaz. Burada işte şöyle gördüğünüz gibi hani
Orada niye kamp ateşi vardı abi? Patike mi koydun?
şey ya, burada kazan vardı ya bunun.
He ay şey patikeye pişirmiştin sen.
Patike gitti aynen, patike ya, patikenin yahnisini yapıyorduk. Şuraya köprü gelecekti. Köprü yapıyorlar, yapacaklardı bizimkiler vesaire vesaire. Hani dediğim gibi planımız çok da aslında bu seride planlı başlamıştık ama benim beklenmedik bir hatamdan dolayı, sonra Patike'nin hatasından dolayı aslında bugün Minecraft girmeyecektik.
<laughs> Benim bile Minecraft'tan gireceğinizden haberim yoktu.
<laughs> Ya, aynen aynen hani kendisi e, arkadaşıyla, başka bir arkadaşıyla oyun oynuyordu.
Sonradan öğrendim yani.
Gelirim diyordu sonra. Hani ama mantıken biz Rocket League kafasındaydık yani.
Ha, olmadı sevgili dostlar. Yani diyecek bir şeyim yok. Hani daha da fazla uzatmanın bir mantığı yok hani artık videonun. Çünkü öldük. Yeni serimiz gelecek. Yeni serimiz Minecraft Survival hayatta kalma serisi olacak. E, onu da buradan mali spoilerını verelim. Artık nasıl olur, nasıl eder bilmiyorum. E, birkaç kişilerle iletişime daha girdik işte. Bakalım bir şeyler olacak. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ne bak şu an masum gitti abi bak.
Vallahi diyeceğim bir şey yok. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Survival serisine de bekleyin. Geliyoruz. Hoşçakalın.
Bomba bomba geliyoruz.